Peki Cem Toker'e dönelim. CHP İzmir mitingi sadece millet iradesine darbe mitinglerinden biriydi. İktidarın artık meşruiyeti kalmadı diyor CHP lideri Özgür Özel. Bütün bu mitinglere baktığımızda bir erken seçim baskısı oluşur mu? Diğer yandan mitingler devam edecek. Tabii ki sandıkla geldiniz, sandıkla gideceksiniz diyor CHP lideri Özgür Özel ama sandık gelir mi? Buyurun.
Normal şartlarda gelmesi lazım ama yani biraz da aritmetiğe bakmak lazım mecliste. Ve Erdoğan kaybedeceği bir seçimi erkene alır mı yoksa zaman kazanmak ister mi? O da ayrı mesele. Ama bu akşamki tablo diğer mitinglerde olduğu gibi bu görüntü olağanüstü, partiler üstü bir görüntü. Yani bu CHP mitingi değil. Hakikaten demokrasinin rafa kalkmasına isyan eden ve artık yeter diyen sadece gençlerin değil, her kesimin, her muhalifin mitingi bu. Ve bu zaman içinde bence dünya çapında haber değeri de var bu görüntülerin. Artık yavaş yavaş dünya medyasında da yer almaya başlayacaktır. Ve Genel Başkanı da tebrik ediyorum. Yani özlediğimiz türden, özlediğimiz söylemlerle, özlediğimiz üslupta bir çıtayı yükselterek, tam saha pres, baskı kurarak Erdoğan üzerinde mükemmel bir performans sergiliyor ve her geçen günde üzerine koyarak bunu sergiliyor. Bu açıdan yani moral üstünlüğü ele geçirdi ve bunu da sürdürdüğünü görüyorum. Şimdi Kemal Bey'i de tebrik etmek lazım. Türk siyasetine böyle bir siyasetçi hediye etti. Yani Özgür Özel'in performansı veya genel başkanlığı nereden geldi? İşte grup başkan vekilliğinden falan, evet. Kemal Bey döneminde. Bu açıdan da Kemal Bey'e bir teşekkürü borçludur Türkiye'nin muhalefeti, muhalif seçmenleri. Bir şey daha sergileniyor bu miting meydanlarında. Belki çeyrek asıra yakın yerleşmiş bir Erdoğan yenilmez. Bu algı yavaş yavaş yerleşiyor. Evet, yenilebilir. Yerel seçimlerde büyük bir hezimete uğradı. Ve anketlere yansıyor her geçen gün. Ve Erdoğan bir çıkmaz içinde. Önünde iki tane yol var. Ya bugüne kadar uyguladığı baskıcı rejimi sürdürmeye devam edecek ya da diyecek ki bu gittiğim yol yol değil. O zaman zararın neresinden dönersem kârdır. Belki biraz normalleşme, belki biraz yumuşama, farklı bir yol izlemeye zorlayabilir bu görüntüler ve Özgür Özel'in performansı. Bu da Türkiye için yararlı bir şey olur. Öte yandan Demokrasi diyoruz ki demokrasi rafa kalktı. Hakikaten öyle. Ama bir demokraside Erdoğan kabinesi gibi, yönetimi gibi bir zihniyeti, gücünü dengeleyecek olan, önünü kesecek olan, kontrol edecek olan yasama ve yargıdır. Yasama ve yargı yapamıyorsa bunu işte bu meydanlar yapacak eninde sonunda. Vatandaş demokrasiye sandıkta sahip çıkacak ve raydan çıkmış, yoldan çıkmış bir baskıcı rejimi gerektiği cevabı sandıkta verecek. Bu da anketlere yansıyor. Gençlikle ilgili bir şey daha söyleyeyim.
Lütfen.
Son olarak madem bugün 19 Mayıs, Gamze Hanım değindi. Hakikaten gençlik, işsizlik felaket bir yüksek Türkiye'de. Fakat şunu da hatırlatmak istiyorum. Benim çok canımı sıkan şey bu gençlerin bu iktidar döneminde gençliklerini yaşayamamaları. Sadece özgürlük açısından değil, ekonomik açıdan da. Ya hepimiz gençliğimizi yaşadık. Yani bir hoşlandığımız insanla bir yemeğe gitmek isteriz, bir çay içmeye, kahve içmeye gitmek isteriz. Ama gençlerin cebinde onu yapabilecek gönül rahatlığıyla bir gençliğini yaşayacak bir maddi imkan da yok. Bu da bambaşka bir şey tabii, olgu. Bir de gençliğin KPSS'ye çalışıp devlete kapağı atayım algısının mesela, bu da ekonomiyle çok bağlantılı. Yani o girişimcilik yapayım, kendi işimi kurayım, bu şeyi de köreltti iktidar. Ekonomik politikalarıyla ve uygulamalarıyla. Yani Gençlik Bayramı kutlanıyor bugün, doğru, ama gençlik bunu nasıl kutluyor? İşte öfkeyi ve itirazını meydanlara yansıtarak. Ama Özgür Özel'i de tebrik ederim. Bu performansı sürdürdüğü takdirde bir şey daha olacaktır bakın. Eğer şu algı yerleşirse, toplumda yavaş yavaş yerleşiyor. Bu iktidar gidici. Bu algı bürokrasiye de yansıdığı zaman muhalefet partisine, Özgür Özel'e, CHP'ye bürokrasiden çok daha bilgi belge gelmeye başlayacak. Ve inanılmaz bir malzeme olacak bu şeyin, muhalefetin iktidara karşı kullanması için. Ama yargı bürokrasisi, emniyet bürokrasisi, diğer bakanlıklar, yolsuzluklar, şunlar bunlar. Eğer bu iktidar gidici algısı bu şekilde yerleşmeye devam ederse topluma ve bürokrasiye bir adım daha öne geçebilecek muhalefet, elinde daha fazla malzeme olur diye düşünüyorum.
Peki belediyelerin yetkilerin kısıtlanma süreci ya da sadece Erdoğan'ın açıkladığı kurmayların bilmediği konuyla ilgili ya da İmamoğlu'nun yol haritasıyla ilgili Cem Toker bir açıklama yapmak ister mi yoksa çözüm sürecine mi geçelim? Buyurun.
Belediyelerin yetkileriyle kısıtlanması konusunda 2017'de 8 sene önce, herhalde 2019'da başına geleceği görmüş ya da kendi belediye başkanlarını görevden alırken söylemiş olur bu lafı.
Buyurun.
T24'te var, girerseniz bulursunuz. Erdoğan o zaman şöyle dediği iddia ediliyor bu haberde. Belediye başkanlarının da atamayla gelmesini tartışmaya açmalıyız diyor daha 2017'de. O zamandan beri kafasında buna benzer bir şey var. Az önce Ömer Çelik bir şey demiş. Ne, Avrupalı faşistler mi?
Evet.
Peki. Ömer Çelik'e tavsiyem Avrupa Parlamentosu'nun ilerleme raporunu okusun. Avrupa Parlamentosu'nun ilerleme raporunda Türkiye'ye ve Erdoğan yönetimine getirilen eleştirileri okusun. Ve parlamentodaki en büyük grup Avrupa'da bizim merkez sağcılar dediğimiz sağcılardır. İkinci en büyük grup da Sosyalist ve Demokratlar İttifakı denilen sosyal demokratlardır. Onun için Avrupa'da ben en büyük faşist Macaristan'daki elemanı tanıyorum. O da Erdoğan'la en iyi kanka olan odur. Onun için bakın ilerleme raporunda değinilen konular Türkiye'nin artık 2018'den beri özgür ülke olmadığı, Kopenhag kriterlerini kesinlikle uygulamadığı, Hakimler Savcılar Kurumu'nun yapısı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılan başvuruların %37'sinin sadece Türkiye'den geldiği, Türkiye'nin açık ara en büyük başvuran ülke halkı olduğu. Bunlar yazıyor ve bunları faşistler yazmıyor. Bunları sosyal demokratlar ve merkez sağcılar yazıyor. Onun için Ömer Çelik otursun önce bu raporu bir okusun da ona yorum yapsın. Tavsiye ederim.
Peki Cem Toker'e teşekkür ederim. Önemli, önemli bilgilendirme. Biz zaten genelde en iç karartan listelerde birinci sırada. Peki Cem Toker'e dönelim. Şimdi bir yandan MHP lideri Bahçeli çağrıyı yapan ilk isim, yol haritasını da açıklamış, komisyon kurulsun demiş. Anayasa değişikliği zaten sık sık iktidarın istediği bir konu ki Erdoğan'ın önünün açılması için bir dönem daha zaten beklenen bir şey. Bir yanda da yürütülen terörsüz Türkiye süreci. Tabloyu nasıl okuyorsunuz hepsini bir araya koyduğumuzda? Bir adım bekliyor çünkü DEM Parti sürekli diyor ki somut bir adım atılması lazım. O somut adım da şüphesiz anayasa değişikliği. Ve bir yandan 15 Temmuz'a kadar bir komisyon kurulacağından bahsediliyor. Pervin Buldan'ın açıklaması bu yönde. Buyurun.
DEM Parti somut adım atılması gerekiyor diyor. Bir yandan da yasal düzenleme, işte bu mecliste hallolur. Mecliste şey de diyor, bunu CHP de söylüyor. Ama kimse o yasal düzenlemenin ne olacağını söylemiyor. Kimse o topa giremiyor. İşte şeffaflık yok süreçte diyoruz. Çünkü kimsenin dili varmıyor neler geleceğini. Öylesine zor bir iş ki Bahçeli'nin çıkışı da kendilerine suç ortağı arıyorlar. Yani biz bunu tek başımıza yapmadık. Bak Milli Birlik bilmem ne komisyonu kurarak yaptık. Milli irade adına yaptık diye. Tamamen bir gel gel. Çünkü kendileri bu işin altından kalkamayacakları belli. Şimdi Dervişoğlu'nun bir lafını tekrarladınız. Müzakere olur, pazarlık olmaz. Ben katılıyorum.
Yok yok, şöyle söylemişti.
Terörle müzakere olur.
Hayır hayır, müzakere olur pazarlık olmaz demedi. İlk zaman MHP lideri Bahçeli bu çağrıyı yaptığında teröristle mücadele olur, müzakere olmaz demişti.
Tamam, tamam. Müzakere bence olur. Çünkü adam banka soymaya girdiği zaman, rehin aldığı zaman rehin müzakerecileri devreye giriyor. Şimdi stüdyoda öyle bir durum olsa müzakere yapılır. Teröristle müzakere olur, pazarlık olmaz. Ama bir pazarlık yapılmış. Bu nereden belli? Şimdi Türkiye'de acaba bir Allah kulu, bu adamlar 12. bilmem ne kongrelerini topladılar değil mi? Ondan sonra biz DEM'in veya İmralı'nın, PKK'nın, Kandil'in neyse açıklamasını duyduk. Peki bu adamlarla acaba yurt dışında diğer ülkeler, diğer gazeteler bu kongreye katılan PKK yöneticileriyle röportajlar yaptı mı? Bu adamlar onlara neler dediler? Ben bugün merak ettim. Bunları İngilizce yazdım, araştırdım. Bir Rum gazetesine yapılan açıklamalar var. Diliniz tutulur. Yani okuduğunuz zaman isyan edeceğiniz açıklamalar var. Yani PKK ile ilgili işte Kürdistan'da yeni özgür bir Kürt kimliği ve tarihi için devir açtı PKK. Buna benzer daha ne bir dakika saygı duruşu devrimcilerimiz için, hayatını kaybeden devrimcilerimiz için yaptık. Bunlar Türk şeyine, Türk basınına yansımadı. Burada bir pazarlık olduğu o kadar belli ki mesela Suriye'de demokratik bir konfederasyon diyorlar. Yani hani biz burada tartışıyoruz YPG ne olacak, silah bırakacak. Konfederasyon, federasyondan daha da güçlü bir oluşum. Yani bilen bilir bunları. O kadar çok daha alt detaylar var ki dış basına yansımış oradaki kongreyle ilgili. Sonra terörsüz Türkiye, global terör raporu var. Terörün o ülkede toplumu ne kadar olumsuz etkilediğine bakarak bir sıralama yapıyorlar. Bizim Amerika ile Almanya ile aramızda 2 veya 4 tane ülke var.
Yani bence Almanya'da, Avrupa'da bazı ülkelerde, İsveç'te, Fransa'da olan terör oradaki toplumu daha çok etkiliyor. Hani bu AKP'ye bir tane artı vereceksek hakikaten Türkiye'de terörü bitirmiş olmalarıdır. Şimdi bu nereden çıktı? O zaman dediğinize geliyor. Yani bütün mesele anayasa değişikliği dediğiniz anda Erdoğan'ın dördüncü defa aday olma hakkını elde etmek demektir. Yani bunun üzerine kurgulanmış bir plan. Çünkü detay bir kimse bilmiyor, kimse söylemiyor. Bir şey daha söylüyor Bahçeli. İkişer tane uzman versin partiler diyor. Her şey. Neyin uzmanı verecekler? Mesela bu konuda ne uzmanı olabilir? Bir terör örgütünün talepleri yerine gelecek ve yasal düzenleme yapılacak. Hangi uzmanlar olabilir? Mesela ben bunu da anlayamadım. Ama buradaki mesele yani top sektirmek ve bunun altından biz AKP ve MHP olarak kalkamayacağız. Onun için kulağa çok hoş gelen bir şey yapalım. Milli Birlik, Beraberlik bilmem nesi komisyonu. Dikkat edin, daha geçen gün Erdoğan da ne kutuplaşmamız değil kucaklaşmamız lazım dedi. Başı ne zaman sıkışsa bir siyasetçinin içeride, anketlerde Erdoğan gibi baş aşağı gitmeye başladığı zaman hemen buna sarılırlar. Milli birlik, beraberlik, kucaklaşmamız lazım. Bu en güzel klişedir. En güzel, kulağa da hoş gelir ha. Ama dikkat, ben şimdi Türkiye'yi bu hale getirmiş bir zihniyetle ne kucaklaşması ya? Niye kucaklaşayım? Yani Türkiye'yi ne hale, ekonomisini, adaletini, işte gençliği, sosyal yaşamı, fakiri, fukarayı, onu bunu ne hale getirmiş? Özgür olmayan ülkeler statüsüne düşüren zihniyetle ben neyini kucaklaşacağım? Ha, dışarıda bir dış politika meselesi olur, o zaman bakarız. O ayrı konu. Ama içerideki siyasette demokrasi zaten farklı fikirlerin rekabeti demektir. Ne demek bu konuda milli birlik, beraberlik? Sonra ne millete ne anlatamadıkları ne? Yasal belli ki bir pazarlık olmuş. Halbuki bize ne dendi? Yola çıkıldığında kayıtsız şartsız silah bırakıp kendini feshetmezsen Erdoğan ne dedi? Biz gereğini yaparız.
Tabii.
O zaman bu iş
Kadife eldivene sarılı demir yumruk dedi galiba. Öyle bir benzetmesi vardı.
ona benzer şeyler söyledi. Şimdi ne yasal düzenleme? Hangi yasal düzenleme? Onu bir duyalım. Onu hiç söyleyen yok bize. Belli ki bir pazarlık yapılmış. Yani müzakere yapılır. Pazar. Bir de şunu söyleyeyim son olarak, fazla vaktinizi almayayım. Herkes bu programlara çıktığı zaman efendim İspanya'da Bask vardı, o öyle yaptı, böyle yaptı. İrlanda'da İRA şöyle çözdü, böyle çözdü.
Sri Lanka'ya bakın. Tamil kaplanlarını Sri Lanka nasıl çözmüş? Aynı ayrılıkçı onlar da bilmem kaç tane şey ölmüş, işte terör örgütü baş kaldırmış Sri Lanka hükümetine. Kendi bölgemi istiyorum demiş. On binlerce insan ölmüş. Siyaset bilimciler oturup onu bir araştırsınlar, sonra görelim bakalım. 8-9 sene önce Sri Lanka'da Tamil Kaplanları adındaki terör örgütünü nasıl halletmiş Sri Lanka hükümeti? O bize İran'dan daha çok benziyor bizim durumumuza. <coughs> Onun için Türk milletine hikaye anlatılıyor ve sonunda zincirin halkalarını takip edin. Çıkacağınız nokta anayasa değişikliği içinde Erdoğan'ın bir kez daha aday olabilmesidir nokta.
Bir kez daha mı sonsuz adaylık mı? Orası da ayrı bir konu tabii.
<laughs> Onu hepimiz biliyoruz ne olduğunu.
Zaten ilginç bir örnek oldu. Hani cezaevindeki yatak sayısı ihtiyacını Tunceli kadar dedi. Baktığınızda da hani öte yandan hani Yozgat kadar bir nüfus da içeride. <laughs> Hani böyle bir sürece baktığınızda da trajikomik gerçekten
Yani gerçekten.
Eksik yatak sayısı Tunceli
böyle.
Dünyada
kadar. Yoksa daha evet.
Evet, onu anladım.
12. sıradayız.
6. sırada.
Dünyada 12.
Hangi liste? Hangi liste?
nüfusunun 100 bin kişiye düşen hapishanedeki insan sayısı.
Peki adalet, özgürlük.
190 küsür ülke arasında 12. sırada.
Peki adaletten, özgürlükten bahsediyoruz. Yapar.